Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün tarih 23 Ocak 2024 Salı ve sizinle bir Bitcoin analizle daha karşınızdayım. Bakın, Bitcoin ile ilgili benim 2 hafta önce yaptığım bir paylaşım vardı. Ona hemen çok kısa bakalım. Ne demiştik videoda? Şimdi ne olmuş ve daha sonrasında hiç ilerletmeden teker teker tüm verileri konuşacağım ve şimdi benim beklediğim durum ne olacak? Tepki nereden gelebilir ve 34.000 dolar bölgesini nerede gelmesini bekliyorum. Teker teker anlatacağım. Bakın, beni YouTube'dan takip ediyorsanız biliyorsunuz zaten. Burada benim Bitcoin ile ilgili bir videom vardı. Bitcoin çekecek 5 gün önce uyardık. Peki şimdi ne olacak adlı videom. Bakın o videoda ne diyorum? Ne oluyor? Şimdi tekrar o grafik üzerinden devam edeceğiz. Bakın. Bakın, ben bunu 2 hafta önce çekmiştim ve 34.000 dolar bölgesine kadar bir düşüş beklediğimi, hatta daha ETF öncesinde maksimum 49.000 dolar bölgesine geleceğini, oradan da 34.000 dolar bölgesine gidebileceğini söylemiştim. Beni takip edenler, videolarımı izleyenler biliyor zaten. Onun dışında ondan sonra tekrar bir video çektim. 49.000 dolar bölgesinde bakın bu videoyu çektim. Dedim ki arkadaşlar şöyle bir grafik paylaştım. O videoda bakın burada Bitcoin dikkat 10 gün önce düşüş devam edebilir. Bu verilere dikkat adlı video. Bu iki videoyu da açıp izleyebilirsiniz. Bakın o grafik de burada bakın. Paylaştığım gün 12.01.2024. Orada şunu söyledim bakın. Şimdi grafiği görüyorsunuz. Dedim ki bizim çanak kulp formasyonumuz var. Cup and handle pattern diye geçiyor İngilizcesi. Şimdi bu ilk küçük kulpunun hedefi geldi. Bunun buradan kırdığı o bölgeye, sarı bölgeye bir retest yapması bekliyorum dedim. Diğer verilerle birlikte. Bakın benim bir sat sinyalim vardı. 6 sat sinyalim uzun süre sonra ilk defa geldi ve ondan dolayı ben en az bir %20'lik bir düzeltme bekliyorum demiştim. Bakın o paylaştığım yerden ilk hedefim olarak 40.000 dolar vermiştim. Bakın ilerletelim. Şu anda ilerle grafiği. Bakın burası geldi. Şimdi peki hocam şimdi ne olacak? Buraya kadar söylediğimiz her şey gerçekleşti. Bakın şimdi hem bu grafik üzerinden hem de o şimdi grafikte gösterdiğim bu grafik üzerinden size durumu daha detaylı olarak net şekilde anlatacağım.
Şimdi arkadaşlar ben burada bu grafik üzerinde üçgen kırılımı geldiğinde, daha gelmeden ETF ile birlikte bu bölge kırıldığı gibi bizim kendimizi 49.000 dolar bölgesine atacağımızı, fakat ben bu bölgeyi kolay kolay kıramayacağını, buradan işte ya böyle ya böyle, yani süresini bilemeyeceğim için ama halving öncesinde bu bölgeye bir düşüş bekledim söylemiştim. Bana çoğu kişi ya hocam ne diyorsun? %30'luk düşüş mü olur? Bitcoin oraya kadar düşer mi? Ne saçmalıyorsun gibi birçok yorum geldi. Sıkıntı yok. Benim beklentim bu dedim. Hatta benim beklentimin bu olduğunu göstermek için bakın oraya 1 milyon TL emir koyduğumu söyledim. Bakın. Bakın 1 milyon TL emrim olacak bir Bitcoin'lik 34.000 dolarda gelir gelmez orasını ben bilemem ama bu emrim hep burada halving öncesine kadar duracak dedim. Bakın halving'e kadar bu emrim duracak. Hiçbir zaman da iptal etmeyeceğim. Likidasyon bölgesi de 19.500 dolar bölgesi olacak. Şimdi hocam ne oldu? En son bakın buradayken bu grafik buraya geldiği zaman, üçgenin retestine geldiği zaman ben burada bir güncelleme yaptım. Bakın hemen onun paylaşımını görelim. Bakın grupta ben bir güncelleme yaptım. Bakın şurada. Dedim ki arkadaşlar bakın paylaşıma bakalım. Kırdığı üçgeni retest ediyor şu anda. Yani ne demek? Bearish retest. Eğer buranın üstünde gün kapatamazsa tehlike ne yapar? Devam eder. Ne yaptı? Geldi buraya vurdu. Kıramadı yukarıya. Bearish retest yaptı ve fiyat ne yaptı? Aşağıdaki trendime kadar kendini saldı. Bakın görüyorsunuz. Biz buna ne diyoruz? Bearish retest, yani düşüş retesti. Ne oldu? Geldi buradan vurdu ve orada uyarımı yaptığım yerden bile şu an %6 düştü. Dün bir paylaşım yaptım. Dedim ki arkadaşlar şimdi de ilk ikinci geri çekilmedeki ikinci destek bölgemize geldik. Neresi hocam burası? Burası işte 39.500 dolarla 38.700 dolar bölgesi. Yani bu ara bölge, yani gördüğümüz şu yeşil bölge bizim için bir ara destek bölgesi. Yani burayı kolay kolay kıramaz. Bakın buraya hızlı şekilde düşmesini bekliyordum. Burayı kolay kolay kıramaz. Ne demek hocam kolay kolay kıramaz? Şimdi benim beklenti bölgem halen burası. Fakat buraya hemen düştük diye bugün gelmek zorunda değil. Ha gelemez mi? Gelebilir. Onda bir problem yok. Süresini ben bilemem ama şunu söyleyeyim size. Bu bölgenin altında gelip gün kapattığında artık 34.000 dolar beklentimin gerçekleşmesi için hiçbir sebep kalmamış olacak. Neresi hocam orası? İşte 38.600 dolar bölgesinin altında. Yine buranın altında günlük kapanış gelirse de ben sizinle paylaşımı bu şekilde grupta güncelleyeceğim. Teker teker video çekemeyeceğim için arkadaşlar bakın üçgen kırıldı, işte bu destek kırıldı şeklinde. Ben burada her gün her gün güncelliyorum grafikleri. Şimdi ben burada bakın anlık olarak görüyorsunuz fiyat takılıyor. Ben halen daha bu fiyatın burada bir süre takılabileceğini düşünüyorum. Peki hocam Beklentimiz ne? Ne olmasını bekliyorsunuz? Bakın benim beklentim şudur. Buradan fiyat takılabilir, yukarı çıkabilir. Tekrar bu bölgeyi retest edebilir. Yani neresi? 41.000 dolar bölgesine. Belki daha da yukarısında. Fark etmez. Yani bu bölgeleri ne yapabilir? Tekrar retest edebilir. Fakat ben uzun vadede buradan tekrar çıkıp 46.000, 47.000 bölgesine çıkabileceğini düşünmüyorum. Ha ne yapabilir? Dönmüş ve vermek için belki tekrar buranın içine atmış gibi yapıp belki oradan tekrar vurabilir. Onu kimse bilemez ama benim beklentim başından beri belli. Bakın burası. Aslında ben 32.000 bölgesini bekliyordum. Burası daha güzel bir bölge ama burada yüklü likidasyon biriktiği için ben long emrimi buraya koydum. Hani 32'ye fitil atarsa benim için problem değil. Şimdi ne olacak hocam? Şimdi benim beklentim şu. Bakın bu grafik üzerinden niçin burayı beklediğimi göstereceğim size. Dolar dominansı grafiğini paylaşmıştım bakın ben. Dolar dominansı grafiğine bakalım. Bakın ben dolar dominansını burada paylaştım. Dedim ki arkadaşlar, eğer dolar dominansı şova başlarsa artık mor bölgemizi kırdı. Ne olacak? Artık Bitcoin'in aşağı süzülmesini göreceksiniz. Kırılım geldi. Artık her şey bu hafta belli olacak diye paylaşım yaptım dün. Ne oldu? Bakalım dolar dominans grafiğine hocam. Bir de bakalım. Bakın dolar dominansı yukarı kırdı ve artık burada tutundu. Gün kapattı. Yani artık ben dolar dominansın yukarı doğru rally yapmasını beklerim. Nereye kadar hocam? Bakın şu üçgeni görüyor musunuz? Bakın burada şöyle bir dolar dominansı üçgen yapmıştı ve aşağı kırmıştı. Fakat bu aşağı kırdığı üçgeni daha retest yapmadı. Yani bir iş retest dediğimiz o retest var ya az önce Bitcoin'de gördüğümüz. O retesti yapmadı. Nedir hocam? Retest yaparsa ne olur? Şimdi bu dolar dominansı buraya kadar çıkması demek. Yani seviyesi kaç oluyor hocam orası? İşte artık nerede çarparsa oraya 7.40 olabilir, 7.35 olabilir, 7.50 olabilir. Çarptığı bölgeye kadar dolar dominansının çıkması demek Bitcoin ve altcoin'de ciddi bir ezilme durumu demektir. Yani altcoin'lere Bitcoin'de ciddi bir düşüş meydana gelir. 34.000 dolar bölgesi beklentimizin gerçekleşme ihtimali çok yüksek olur. Buraya geldiği gibi bakın buraya tarihi not olarak koyuyorum bakın. Bu bölgeye geldiğinde ben yani benim dolar dominansım buraya retest yaptığında ben ne yapacağım biliyor musunuz? Size 2 aydır diyorum ya sepet yapacağım ama bekliyorum diye. Niçin sepet yapmadığımı şimdi daha iyi anlamışsınızdır. Ben ne dedim size arkadaşlar? Ben dolar dominansta ve o hareketi görene kadar 34.000 dolar bölgesini görene kadar sepet yapmayacağım. Ama birçok fenomen gitti. <laughs> Ne yaptı? Bitcoin buradayken 2024 başında ne yaptı? Sepet yaptı. Sepet yaptı ve milleti içeri soktu. Şu an tüm aldığı coinler ne oldu?
Hepsi en az %40, %50 zararda. İşte doğru zamanda doğru yere girmenin önemi bu arkadaşlar. O yüzden takip ettiğiniz kişilere dikkat edin. Bakın dikkat edin. Her gün yükseliş, her gün yükseliş diyen adam bilin ki bu piyasada hiçbir şey bilmiyordur. Direkt o kişiyi engelleyin, takipten çıkın. Çünkü bu piyasa böyle bir piyasa. Ne demek hocam böyle bir piyasa? Bu piyasa yükselir, düşer, yükselir. Yani bunlar bir döngüdür. Bu döngüler olmak zorundadır. Yani burada bu retest'i yapması daha da sağlıklıdır. Açın o videomu izleyin benim. Ben burada ne diyorum? O videoda arkadaşlar diyorum buraya gelmesi çok sağlıklı bir harekettir. Yani benim için oraya gelmesi demek fiyatın düzeltmesini yaptığı anlamına gelir ve oradan tekrar neye beklerim dedim. Bakın burada grafikte belli. En az 80 bin dolar bölgesini beklerim. Aralık sonuna kadar. Ocak başına kadar. Şimdi burada bu retest'e ne kadar kalmış ona bakalım. Bakın. Burada bir %13'lük, %14'lük daha düşüş bekliyor. Dolar dominansında ise buradan tekrar yukarıya bir %15'lik bir bölge var. Hocam o bölgeye hemen mi gidecek? Bakın her videomda diyorum arkadaşlar süreyi ben değil kimse ama kimse bilemez. Yani ben süreyi biliyorum diyenler sadece uyduruyordur. Belki burada dolar dominansı şöyle yapacak, geri çekilecek, böyle yapacak, geri çekilecek, böyle gidecek. Belki de hiç alakasız şekilde hiç durmadan 5 günde buraya gelecek bir haftada. Süresini ben bilemem ama benim bildiğim şu. Eğer dolar dominansı buraya gelirse ben işte orada herkes batarken ben 2024 sepetimi yapacağım. Bakın. Ve bu yaptığım sepet de iddia ediyorum 2024-2025 yılına damgasını vuracak. Çünkü şimdiye kadar benim Bitcoin ile ilgili takip edenler başından sonuna kadar 34.000 dolar bölgesinden 49.000 dolar bölgesini verdik geldi. 49.000 dolar bölgesinden 34.000 dolar retestini verdik. Neredeyse o da gelecek. İnşallah bu verdiğimiz sepette de güzel karlar elde edeceğiz. Benim beklentim şu an dolar dominansın buraya kadar gelmesi. Buraya gelene kadar ben bakın beni takip edenler biliyor. Benim son 3 videoma bakın. Başka bir videom var mı? Hep Bitcoin dikkat düşecek, düşecek, düşecek. 3 videomu da açın izleyin. Hepsinde dedim ki arkadaşlar ben %80 nakitteyim. Hatta burada beni takip eden arkadaşlar biliyor. Ben %80 nakitteyim. Hiçbir şekilde de sepet yapmayacağım. Mal da beklemeyeceğim. Benim mala gireceğim bölge ya dolar dominansı bu kırmızı bölgeye gelip sarıya retestine girecektim ya da dolar dominansı yukarı çıkar üst bölgede girerim dedim. İkisinden birinde yani iki dirençten birine gelip retest yapmadan ben ne yapmayacağım dedim. Alım yapmayacağım dedim. Halen de aynı fikirdeyim. Ben diğerleri gibi Bitcoin düştü diye arkadaşlar düşecek demedim bakın. Benim burada tarihli videolarım var. Daha fiyatlar yüksekken bakın bir ay önceden ben başladım uyarmaya sizi. Her hafta video çektim. Bakın dikkat edin, bakın dikkat edin, bakın geliyor diye her gün grupta yazdım. Paylaşım yaptım. Yapmam gereken her şeyi yaptım.
O yüzden bu bölgede bekleyeceğimiz hedef belli. Bu dolar dominans buraya geldiğinde ben yine video çekeceğim. Arkadaşlar dolar dominans bölgemiz gelmiştir. Bitcoin de buraya geldiği zaman zaten benim emrim var. Direkt otomatikmen 34.000 dolar bölgesinden bir long emrim olacak. Fakat benim beklentim bu bölgede bir kısa sürede olsa biraz takılması, belki biraz yükselmesi. En azından burayı hızlı kıramayacağını düşünüyorum. O yüzden şu anlık kısa vade için beklentim ufak da olsa bir tepki alabilir. O yüzden tepki alabileceği için bir iki altcoin'de bir long denemesi yaptım. Grupla da paylaştım zaten. Ama onun dışında sepeti ben bu bölgede ve büyük Bitcoin alımımı burada yapacağım. Artık oraya geldiği zaman da tekrar konuşmayı yaparız. Bitcoin kısmında böyle. Bir de ayrıyetten hocam niye o bölgeyi bekliyorsun diye sorabilirsiniz. Bakın o bölgeyi niçin beklediğimi ben bu videoda anlatmıştım. Bakın bu videoda Bitcoin çöktü. 5 gün önce uyardık videosunda ne dedim? Arkadaşlar dedim bakın. Burada bizi bekleyen çok büyük bir likidasyon var. Neresi hocam orası? 35.000 dolar bölgesi. 34.000 dolar bölgesi pardon. 34.000 dolar bölgesinde ciddi birikmiş bir long likidasyonu var dedim. Ta buradan beri söylüyorum bakın. Aralık 28'den beri. Orayı dedim halving'den önce bir gün almak zorunda. Ne zaman alabilir bilmiyorum. Ama benim beklentim %90 ihtimalle o bölgeyi alabileceği ve almak isteyebileceği yönündedir dedim. Ve ona göre kendi planımı uyguladım. İsteyen o plana sadık kalır. İstemeyen kalmaz, kendi trade'ini yapar dedim. O yüzden şu anda bu şekilde devam ediyorum. Tekrar Bitcoin bu bölgeye gelirse ikinci kez veya üçüncü kez. Burada isteyen kişi dikkatli olmak şartıyla yine bir miktar short denemesi yapabilir. Ben yaparsam yine bir miktar oradan yine short deneyeceğim. Bu bölgede denemiştim. Şimdi tekrar retest yaparsa tekrar denerim. Onun dışında Bitcoin ile ilgili ve dolar dominansı ile ilgili grafiğimizi takip edeceğiz. İkisi de hedefine geldiği zaman ben size sepetimi paylaşacağım ve sepette yani Bitcoin bu bölgeye geldiği zaman biz alımımızı yapacağız ve artık arkamıza yaslanacağız. Arkadaşlar bana göre bakın bir de şu cümleler geliyor. İşte Bitcoin 15.000 dolar olacak, 10 dolar olacak, 10.000 dolar olacak, 20.000 dolar olacak. Bakın bana göre ben her videomda söylüyorum. Bana göre bunu da söyleyip videoyu bitirelim. Bakın bana göre Bitcoin bir daha bu bölgenin altına düşeceğini düşünmüyorum. Neresi hocam o bölge? 25.000 dolar bölgesi. Yani ben artık buranın altını hayal olarak görüyorum. Yani çok beklerler diye düşünüyorum. O yüzden Bitcoin düzeltme yapması benim için alım fırsatı olarak görüyorum. 25.000 doların altına düşemeyeceğini düşündüğüm için bu bölgeden ciddi bir long alımı yapacağım ve arkama yaslanıp bir yıllık sepetimi bekleyeceğim. Yine ara ara alım satımlarım o sepet dışında olacak. Zaten onları ben gruptan paylaşıyorum bu şekilde. İşte şu coin'e long girdim, şuradan short girdim şeklinde onları da takip edebilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.